Yeni bir videoyla herkese merhaba. Geçen hafta kanalımda bir iPhone yenileme işlemi yapmıştık sizlerle birlikte. Son zamanlarda internet alışveriş sitelerinde çokça görmüşsünüzdür. Yenilenmiş iPhone adı altında satılan telefonları. Bu telefonlar nasıl yapılıyor? Hangi parçalar kullanılıyor? Alınabilir mi? Bunlarda garanti süreci var mı? Bu süreç nasıl işliyor? Bunlarla alakalı sizlere bilgiler aktarmıştım. Ve sizlerle birlikte bir telefon yenilemiştik. Ve bu yenilemiş olduğumuz telefonu da sizlerden bir arkadaşımıza hediye edeceğimi söylemiştim. 3 gün önce telefonu kime göndereceğimize karar verdik. Arkadaşımızın adı Emre G. Kendisi Florya Çocuk Esirgeme Kurumu'nda yaşıyor. Yorumlarınızın arasında onu gördüm. Biraz hayatını öğrenmeye çalıştım. Çok özeline girmeyeceğim. 16 yaşında kendisi. Devletin ona vermiş olduğu 180 TL'lik bir harçlık var. O parayla bir telefon alınmıyor maalesef. Ve o parayla da zaten kendi kişisel harcamalarını karşılıyormuş. Kendisiyle henüz bir yüz yüze görüşme sağlayamadık. Pazartesi ve salı günleri bunların görüş günleri oluyormuş. Pazartesi ve salı günleri görüşülebiliyormuş. Ve kendisine bu telefonu da o zaman teslim edeceğim. Telefonumuzu birlikte yenilemiştik. Kutu içeriğini falan da doldurmuştuk. Kulaklığı, şarj aleti, şarj kablosu, işte kitapçık, sim kart iğnesine kadar, kutusuna kadar her şeyimizi hazır etmiştik. Bunu kendisine hafta içi pazartesi veya salı günü görüştüğümde teslim edeceğim. Kendisi de kabul ederse kısa bir video çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağım ki telefonun kime gittiğini sizler de görmüş olun diye. Bu videoyu aslında 2 gün önce Instagram hesabımdan paylaşmıştım. Ama herkesin Instagram kullanmadığını varsayarsak bu videoyu tekrar YouTube kanalımda da paylaşma gereği hissettim. Zamanınızı daha fazla almak istemiyorum. Yeni videolarda gelmeye devam edecek. Bu kısa bir videoydu. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.